Evet sevgili çocuklar, MEF Ortaokulu Beden Eğitimi Öğretmenleri olarak sizlere şimdiden iyi tatiller diliyorum. Tatilde de spora bahanemiz yok. Evde de olsa, açık alanda da olsa, hava şartları ne olursa olsun mutlaka egzersizimizi hayatımızdan eksik etmemeliyiz. Şu anda ben size belki kötü havalar kötü olur diye evimizde masa başı spor aktivitelerinden birkaç örnek göstereceğim. En kötü bunları, bu spor aktivitelerini, spor egzersizlerini mutlaka yapalım. Şimdi benimle beraber birkaç tane küçük egzersiz yapacağız. Hazırsak başlayalım. Aldık kollarımızı yukarıya, esnedik. 1, 2, 3, 4, 5. Sağ elimden aldım, sol kolumu yana doğru esnettim. 1, 2, 3, 4, 5. Aynı hareket diğer tarafta. 1, 2, 3, 4, 5. Aldım kollarımı, sağ omzumu esnetiyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Tekrar soldayız. 1, 2, 3, 4, 5. Dirseğimden aldım kolumu geriye doğru. 1, 2, 3, 4, 5. Tekrar ters kol. 1, 2, 3, 4, 5. Öne doğru aldım, uzadım. 1, 2, 3, 4, 5. Bileklerimi ısındırıyorum. Tekrar söylüyorum, bu hareketleri yaparken alanımıza gerek yok. Evimizde 1 metrekare, 2 metrekare alanımız olsa da spora bahanemiz yok. Olduğumuz yerde masamızdan kalkıyorum. Aldım ellerimi öne doğru esnedim. 1, 2, 3, 4, 5. Ayaklarımı açtım. Ayak bileklerimden tuttum. Öne doğru esnedim. 1, 2, 3, 4, 5. Bu hareketleri yaparken arka baldır kısmında bir yanma hissettiğim zaman hareketi doğru yapıyorum demektir. Ve orada hareketi bir de bırakacağız. Şimdi dizlerimizi çektik. 1, 2, 3, 4, 5. Ters ayak. 1, 2, 3, 4, 5. Aldım içte. 1, 2, 3, 4, 5. Sol. 1, 2, 3, 4, 5. Salladık ayaklarımızı. 1, 2, 3. Üçüncüde parmak ucuyla yukarı çıkıyorum. 1, 2, 3, 1. 1, 2, 3, 2. 1, 2, 3, 3. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, son. Evet, benimle spor yaptığınız için teşekkür ederim. Dediğim gibi spora bahane yok. Evimizde alanımız kısa da olsa, yağmur da yağsa, çamur da olsa, soğuk da olsa en kötü sabahleyin kalktığımız zaman uykumuzdan kahvaltımızı yaptıktan sonra birkaç küçük fiziksel hareketlerimizi yapalım. Sizleri seviyorum. Şimdiden iyi tatiller. Tatilden sonra görüşmek üzere.